Ramazan aylarında camilerde sakal-ı şerif oluyor. Ne demek oluyor?
Putperestlik demek oluyor. Peygamberin sakalı makalı haşa, nauzu billah. Bizim peygamberimiz bunlardan münezzehtir. Elini öpenlere bu ileride putlaştırmaya gider diye izin vermeyen bir peygamber sakalının kıllarını kime dağıtmış da bunlar bunu pazarlıyorlar camilerde? Ve peygamberin sakalı diye bu kıllar yıldan yıla artıyor. Köylere kadar çıktı. Ahiretten kıl mı postalıyor peygamber bunlara? Utanmaz adamlar. Bu putperestliktir. Hiç tartışması yok. İslamiyet bunları yıktı, bunları din yapıyorlar. Bunu peygambere saygı diye pazarlayanlara da yazıklar olsun. Bu açık putperestliktir. Şirktir. Ta- şaibesiz, tartışmasız. Evet, bu kadar.